Vay vay vay, yavrular gelmiş arkadaşlar. Pitbulllarımız gelecekti. Maşallah onlar gelmiş. Olcay.
Efendim abi.
Namı değer Ogi. <laughs> Ogi ile beraberiz arkadaşlar. Getirmişsin yavruları.
Aynen abi geldi.
Kaç tane getirdin?
Abi 3 tane yavru var.
Maşallah.
Bir de anneleri var. Bak abi oradan bakıyorlar.
Hani göster bakayım biraz. Aman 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 aman.
Abi tanıtayım.
Heh. Mesela adı ne? Kaç aylık?
Abi bunlar şimdi 2,5 aylık oldu.
Hı hı.
Bunun adı Boyka. Diğerlerine saldırdığı için yemek yerken falan.
Boyka biraz saldırgan mı?
Aynen. Rengi blue diye geçiyor.
Hı hı.
2,5 aylık. Anneleriyle geldiler.
Peki diğerleri nasıl? Bir onları göster. Ahmet de burada.
Diğerleri abi. Buna buradaki abilerim Zeytin diyor. Biz Zeus falan da diyoruz.
Daha tam olarak adını bulamadık ha.
Aynen.
Ama maşallah sağlıkları falan çok yerinde. Bunun bir yarası var arkadaşlar. Bu yemek yerken bir tanesi bunun yanağını tutmuş.
Boyka'dır.
Büyük ihtimal o ilk gösterdiğimiz köpek.
<laughs>
Onun adı ne?
Abi buna da aynı şekilde daha tam bir ismi yok ama buluruz yani, o sıkıntı değil.
Hı hı.
Hatta yorumlarda da falan da belirtebilirler akıllarına gelen olursa.
Aynen öyle.
Bu da aynı şekilde 2,5 aylık.
Arkadaşlar.
Bu zaten yerinde duramıyor.
<laughs>
Bunlar staff. Bu ikisi staff. Sadece o pitbul.
Cinsleri staff mı?
Aynen, tam pitbull diye geçemez yani.
Şöyle biraz da uzaktan çekeyim. Dişleri kaşındığı için şu an tam aşamada, böyle oynama aşamasında.
Kemirme, oynama.
Aynen, birbirlerine zarar vermeden çok da. Ama bu birazcık küçük kalmış sanki ha.
Evet abi, o fazla bir şey yemediği için öyle oluyor.
Peki karakter olarak insanlara karşı nasıl bir tutum sergiliyorlar? Daha küçükler gerçi de.
Abi zaten köpeğin karakteri küçüklükten belli olur.
Hı hı.
Önce onu söyleyeyim.
Ahmet <laughs>
Abi mesela bu insanlarla oynar. Oynarken biraz diş atıyor falan.
kahverengi olan biraz daha evcil mi?
Tabii aynen. İnsanlarla biraz daha arası iyi. Mesela Boyka insanlarla fazla uğraşmaz.
Boyka mesela hemen videoyu çekerken
Şurada abi bak.
aramalara yürüyor.
Zaten aynen. Arabalara bak.
Dışarıya mesela bazı köpekler dışarıya düşkün olur.
Ya o sarı. Direkt sarı.
<laughs>
Oo saldırdı şerefsiz şerefsiz.
Siyah mesela şuraya koyduğumuz zaman tahtayı kemiriyor.
Evet. Ahmet duymayayım bir daha o lafı ha.
Elimi yiyordu ne? Allah Allah.
<laughs> Bayburtlu Ahmet köpeklere kızıyor. Anneleri nerede? Annelerini de gösterelim bari, yavruları çektik.
Anneleri şurada abi. Güzel bir yer yapayım oraya.
Bunlar burada bunlar canavar yapacak bu köpekleri, ben size söyleyeyim.
Anneleri de burada abi. Full red nose. Sadece
Bir şey yapıyor mu anneleri?
ya daha yeni geldi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tanıma ortamı.
Hiç hiç iyi bakmıyor.
Abi daha tanıma aşaması. Buraya daha yeni geldi hepsi. Full red nose. Bir tek burnunun ortasında bir maskesi var.
Hı hı.
Öyle. Yine de biz çok şey yanaşmıyoruz daha. Nasılsa yeni geldi yani.
Bak hemen geldiler. Yok ya, Boyka'nın hiç bizde arası yok biliyor musun?
Bu Boyka biraz daha ağır. O insanlarla fazla takılmıyor.
<laughs> Şimdi de Eren'le oynuyor.
Sadece oynarsan oynar yani.
İyi, sizin için de güzel oldu ha. Bakıyorum bayağı bir enerji atıyorsunuz siz de.
Benim elimde enerji attı herhalde.
Abi benim yani şunu büyük
Bakayım eline, bakayım Ahmet, bir şey oldu mu?
Bak kızardı biraz şuralar.
ihtimal
Bak bak şurası falan kızardı.
Bakayım. Of. Alalım mı yara bandı kanka?
Diş atıyor diş.
abi şu Boyka'yı kendimiz ayıracağız.
Yok gerek yok ya.
Diğer ikisi sahiplendirilecek. Öyle söyleyeyim.
Yok ya. Bence hepsi dursun. Diğer yavrularını çiftleştirdik arkadaşlar. Erkeğin sahibine de paylaştık. Kalan yavrularımız bunlar. Şu an dişleri kaşındığı için böyle sürekli bir şeyi kemirmek istiyorlar. Sürekli bir şey almak istiyorlar. Aynı zamanda <laughs> güvercinlerimizi de uçuruyoruz. Onlar bir nevi burada gelip nöbet tutacaklar. Bizlere askerlik yapacaklar. Anne hemen ağlamaya başladı.
Bir de
Ne oldu?
Biz yine de yabancıları fazla yaklaştırmıyoruz ne olur ne olmaz diye.
He?
Hani daha yeni geldi.
Valla ben yaklaşıyorum da hani vereceği tepkileri bilemiyorum.
Geç, geç.
Hiç kuyruk falan da sallamıyor ya.
Bir de çok yan bakıyor yani. Ters bakıyor.
Senin kümesini ben yaptım ben. Burada beraber yaptık. Adı ne?
Abi bunun adı Hera.
Adı Hera. Hera. Kızım. Yok, Hera'nın bize hiç pas vereceği yok arkadaşlar.
abi bir de şimdi köpeklerde şey.
Heh.
Şimdi bu sadece tek dişi olanımız, tek dişi.
Ha, diğerleri erkek mi?
Diğer ikisi erkek.
Aynen diğer ikisi erkek bunların.
Uf, var ya benim üstüm perişan edecektir.
Abi onun ayakları çamur. Onu şey yapma fazla da.
Vallahi aha. Zaten üstüm perişan oldu da. Oy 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 oy.
Ha Berat geldi abi.
Berat mı geldi?
Aynen.
Geldi bizim Berat'ımız.
Selamünaleyküm Deniz abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yavrular gelmiş abi.
<laughs> Yavrularımız geldi ya maşallah. Daha bugün geldiler. Berat, bir koliyle görüyorum ben seni.
Abi kolide
Eli boş gelmemiş abi yine.
<laughs> Berat bak bak köpek, dur dur bir dakika.
boş gelmedik elimiz.
<laughs> Berat'ı yiyecekler bak.
Bu bak dedim abi sana, bu çok fırlama oluyor.
Aha Berat güvercin.
Oo.
Abi bir günde
Kendi yavrunun kaçak mı?
Bak ya bak.
kaçak abi, ben kendi yavrum olur mu?
Maşallah güzel bir sabine erkek getirmişsin Berat'cığım.
Abi görüyorsun sabun erkek. Kepezini görüyorsun abi.
Var mı
Kaçağımızı tuttuk abi bir gün.
Maşallah kanka.
ayağında bilezik?
Yok abi kuş sağlam güzel.
Dur bir dakika bakayım mı bir kanka?
Sahibi varsa sahiplendirelim. İstanbul'da kaçak sayfalarını paylaşıyoruz arkadaşlar tuttuğumuz kuşları.
Aynen abi.
Berat'ın boş günü yok.
Boş günde abi devam aynı.
Maşallah.
Sen mi yemledin kanka?
Aynen abi.
Vallahi
Durmak yok, devam.
Tok olsa indiremezdin çünkü.
Berat nasıl indiriyorsun sen bunları? Ben burada besliyorum, bu kadar inen yok ya.
Abi çatıda bakıyoruz işte böyle kaçağımızı görüyoruz, kuşları salıyoruz.
Abi bir de zaten çatının her zaman yere
Hı hı.
İndiriyoruz abi.
göre ayrı bir ayrıcalığı vardır zaten.
Yemleri atıyoruz, iniyor. Seni bir gün beklerim abi, misafirim ol.
Oo, olur, bir güzel bir çay demleyelim sen de ya.
Aynen abi, güzel bir çay demleriz.
Abi bir de bir tane daha kümes yapacağız. Onun da videosunu çekersin.
Aynen abi. Kümese koyuyor galiba.
Çok, çok geliyor mu Berat?
Geliyor abi yani böyle nadir günde bir iki tane düşüyor.
Vay, günde bir iki tane.
Yemimiz paramız düşüyor, ekmek paramız.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir erkek ha.
Aynen abi, güzel bir erkek, sabun erkek.
Tip mip çok güzel.
Aynen abi.
Tabii oyun oyunda varsa,
Var.
Salmanın içine bir
kanda güzelse.
Var abi, zaten gelirken böyle oyunlu falan şey yapıyordu.
bırakalım mı abi? Duruşuna bakalım.
He.
Var abi.
Salmaya bir bırakalım mı abi, duruşunu görelim.
Salmaya mı? Bizim burada ufak bir salmamız var.
Daha çok yemlik suluk da koyuyorduk ama şimdi yakaladığımız hasta kuşları, yeni gelen kuşları falan
Bir de yerde
Göstereyim abi.
koyuyorduk ama kuş çok sağlam duruyor abi.
duruşu bu. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şekli falan da çok güzel. İnşallah sahibi çıkar. Onu da hemen arkadaşa teslim ederiz. Direkt kümese koymaktansa böyle birkaç gün bekletip veya aynen tedavi şeklini yapıp.
İzlemeye almak daha mantıklı.
Aslanlar gelmiş abi.
O krallar geldi ya. Bak hemen Boyka'yı aldın da Boyka'nın pek bizde şeyi yok ya. Boyka genellikle oyunlar oynuyor. Bak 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 bak. Yok ya, çocukların keyfi maşallah çok güzel.
Tuttuk abi, bugün boş günümüz yok, devam. Durmak.
Vallahi kral, ben bilmiyorum, seni takdir ediyorum ya.
Durmak yok abi.
Kuş işinde vallahi bayağı başarılısın.
Aynen abi,
Abi
Bu...
devam.
genelde
Durmak yok. Günde bir iki tane ekmeğimizi düşürüyoruz.
<laughs> Bir de elini de ofalıyor.
iki günde bir falan geliyor.
Nerelisin sen Berat?
Ben mi Nevşehir abi?
Nevşehir ha?
Aynen.
Abi normalde
Olcan, Ogi.
Seni bekliyorum abi, bugün
efendim abi.
Gel, ayıpsın, ayıpsın.
misafirim ol, çayımızı demleyelim, kaçağımızı tutalım.
Bak Instagram hesabınız falan varsa söyleyin. Buradan da şey yaparız, açıklama kısmına da yazarız.
Tamam abi.
Evet Ogi.
Abi dediğim gibi her gün böyle geçiyor işte.
<laughs> Her gün güzel mi geçiyor?
Abi Berat iki günde bir geliyor. Ya bir takım kaçakla geliyor ya tek kaçakla geliyor ama eli boş <laughs> gelmiyor.
Berat vallahi havada uçan kuşu görmesin ya.
Elimiz boş gelmiyoruz abi.
Abi nefes alsın yeter.
Gördüğümüzü indiriyoruz.
<laughs> Korkuyorum bir gün benim kuşta.
O da güzel bir sabun abi, erkek böyle.
Ne yapacağız onu kanka?
Abi besleyeceğiz abi, ne yapalım?
Bak abi onun gözü dışarıda.
Sahibi çıkarsa bekleriz, sahibini veririz.
Abi bak onun gözü dışarıda.
Bu kuş sağlıklı bir kuş da yapacak bir şey yok. Birkaç gün
Ne olur ne olmaz.
Aynen abi, ne olur ne olmaz.
karantinada kalacak ya. Berat iyi tutmuşsun ama ha.
Tuttuk abi, baktım çatıda kuşlar hemen açtım.
Aferin sana vallahi. <laughs> Bunlar biraz siyah olan biraz şey kalmış. Ogi! Bu siyah biraz tedavi yapalım kanka bak bu birazcık şey kalmış öbürlerine göre yorgun kalmış.
Efendim abi. Olur abi.
Değil mi Ahmet?
Evet.
Bunu düzeltiriz abi
Ahmet.
Buna sanki
Allah.
Bunun da abi istersen gelişimine göre aşamalı aşamalı videolarda gelir abi.
biraz daha fazla yemek verelim.
Ha, değil mi?
Çünkü zaten bu en küçük olduğu için bunun yemeğini alıyorlar daha çok.
Alıyorlar mı Ahmet?
Alıyorlar yani, kavga çıkarıyorlar bununla çok fazla.
Aa, <laughs> dur dur kamera hemen şey yapıyor.
Burada da tutarız abi kaçak, sıkıntı yok, yer olsun.
Burada da mı tutacaksın?
Kaçak olsun abi, sıkıntı yok, burada da tutarız.
Bak bakayım alana. Burada bir şey yapabilir miyiz?
Güzel abi burada.
Abi istiyorsan bir kaldıralım mı?
Kuşları mı?
Tutarız burada da ya.
Aha.
Yavrular var içinde daha cikcik olanlar ya.
Aynen abi, gerek yok ya.
Abi şeyler büyükler ona şey yapıyor. Yani aynen liderlik yapıyor ona.
Ayak uydurur mu? O zaman onu başka bir videoda Berat'la Ogi ile beraber.
Zaten abi çatıda abi zaten kuşlara, kaçaklara ayrı bir yer yaptım. Kaçakları oraya atıyorum abi.
<laughs> Kaçakları dubleks yaptık ha.
Aynen abi, kaçakları oraya
Bak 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 bak.
Bak bak.
atıyoruz.
Hayır.
Kavga mı ediyorlar?
Abi bunların elinde o bir şey görmesin.
<laughs> Ya o çok şey olmuş ya, saldırgan.
Saldırıyor abi o. Ya o yemeğini paylaşmıyor.
He.
Bu da fazla paylaştığı için bu durum. <laughs>
<laughs> İşte fazla paylaşanınla paylaşmayanın hali ortada arkadaşlar. Ahmet, canlı dersler de bitti.
Ya.
Gezmeye başlıyorsun değil mi?
Hı.
Normalde hepiniz canlı derslerinize giriyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet abi.
Yani sakın onları kaçırmayın.
<laughs> Evet.
Her ne kadar hayvanlarla vakit geçirsek de geleceğe yatırım yapmaya devam ediyoruz. Oyna bakayım Ahmet.
Bunlar büyüsün, bunlarla bir yürüyüşe, anladın mı? Aslında
Çıkarız abi yürüyüşe.
Abi boy kasacı. Bak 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 bak.
bak bak bak. Dur dur oynasınlar. Dur dur dur.
Abi onu.
Bunlar böyle böyle gelişecek işte.
Ama bu gelişmedi.
Ama işte gerçeğe döndü.
<laughs> Ufak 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 kendilerini şey yapacaklar ya.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Şimdi köpeği böyle tutup kaldırdım diye var ya milyon tane
Elimi ısırıyor ha.
Yok yok
linç.
Elimi ısırıyor elimi kucağına aldım.
yok ya. Ama çok hırçın alıştırmayın köpekleri, değil mi oğlum?
Yok abi.
Gel. Dur dur.
Bu kız kız. <laughs> Tek kızımız.
Ha?
Köpeği nasıl alıştırırsan öyle olur abi.
Tek dişi bu abi.
<laughs> Tek dişimiz bu mu? Aynen öyle bak. Doğru söylüyorsun.
Köpeği nasıl alıştırırsak öyle olur.
Kanka şu an seni sevemem.
Ne oldu lan?
Zaten üstüm battı da.
Abi ayağa kalk ayağa şimdi.
Adamsınız. Hani çayımızı koyduk mu? Bir çay içelim hep beraber. Arkadaşlar bize müsaade. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Berat ve Ogi. İsterseniz Instagram adreslerinizi açıklamaya bırakırım. Oradan da zaten Ogi'nin bir kanalı var.
Evet abi, onu da yorumlara açıklamaya.
Küçük bir <laughs> kanalı var Ogi'nin de. Ogi de artık Pitbull'ların videolarını açacaklarmış. Biz her zaman gençlere destek olmaya, onlarla beraber zaman geçirmeye, bir şeyler öğretmeye devam ediyoruz. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar kendinize. Arada bir böyle farklı videolar atmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Küçük Ahmet'le <laughs> beraber. Bu köpekler canavar olacak. İnşallah. <laughs> İnşallah sıkıntı olmaz.
Bu tam ev köpeği, ev köpeği.
Görüşürüz arkadaşlar. Ev köpeği değil mi Ahmet?
Aynen. Ya küçücük bir şey minik insanların zararı nereden gelecek?
İki gün sonra adam yemezlerse iyidir. Bak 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 bak.
Buna hiç dokunmamıza bile gerek yok.
<laughs>
Bak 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 bak.
Koş.
Bırak biraz oynasınlar kanka. Biraz da onları çekeyim. Tam oynayacakları zaman ha.
Bak nasıl zıplıyor.
O gelin ıslığa baksana, tam çağırma ıslıkları. Evet. Oyunumuz biraz yarım kaldı. Bir bahçeye falan aslında bir küçük bir top falan getirsek oynarlar biliyor musun? Yavaş yavaş alıştırırız. Anneyi de biraz kendime alıştırayım.
Böyle küçük toplarla.
Anneyle beraber gezmelere giderim.
Abi az önce mamayla yaklaşmaya çalıştım da hiç pas vermiyor.
Valla. Dur attın mı mama?
Attım birkaç tane.
Mamalarıyla besliyoruz arkadaşlar aynı zamanda. Baksana abi bakışa ben. Anneden. <laughs> Gel ya bak yavruna bir şey yapmıyorum. Sana da bir şey yapmam değil mi? Değil mi kanka? He?
Annemiz de burada.
Yok ya annenin biraz <laughs> zamana ihtiyacı var bence. Evet anne de alıştıktan sonra inşallah onu da çıkaracağız.
Oo, bir...
Dur bakayım.
Yine fazla elini uzatma abi, ne olur ne olmaz.
Yok yok. Anne aslında bir şey yapacak gibi değil de biz ne olur ne olmasa duruyoruz.
O kazak nerede? Aslında askı yap.
Evet arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her gün inşallah böyle biraz daha büyüdükçe bunları çıkarıp gezdirmeye.
Paçamız ya.
Evet yan tarafta da kangallarımız falan var. Onlarla beraber de hem bir dolandırırız bir oyun oynatırız. Nasıl zaman geçiriyor hep beraber görürsünüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.